Elazığspor'un Doğukent Hıdırbilek Stadında oynanan Eskişehirspor karşılaşmasında rakip takım oyuncularının 90 dakika süreyle zaman geçirme telaşına sahne oldu. Şimdi 90 dakika sonunda puanların paylaşıldığı karşılaşmaya gidiyor ve maçın özet görüntüsünü ekranlarınıza getiriyoruz.
Ve düdüğü çaldı, karşılaşma Elazığ'da başlıyor. Orta alan mücadelesi şimdi en sağda İzzet top atar. İzzet aldı topu. Ceza sahası içerisinde alanı daralttı, vurdu kaleci. Efehan. İzzet top atar. Dakika 3. İlk tehlikeli atak Entegre Solar Elazığspor'dan geldi. Oyunun yönü tekrar tersine döndü. Hakkı İsmet. Hakkı İsmet. Açtı ortayı. Arka tarafta Ömer vurdu, top ağlarda gol. Ömer attı. Ömer Faruk Sezgin. Entegre Solar Elazığspor 1-0 öne geçiyor. Dakika 6. Ömer Faruk Sezgin bu pozisyonların adeta kralı, hava toplarında affetmiyor ve gol krallığında da bir adım daha öne koşuyor Ömer Faruk Sezgin. Düzeltelim. Mesut Saray.
Yok yok. Kim dedi Mustafa mı? Yapma.
İzzet hızlı aldı topu. İzzet karşı karşıya vurdu kaleci. Efehan karşılıyor. İzzet'in vuruşu.
Tamam. Tamam. Sağ olasın.
Canlı değil değil mi bu? Ceza sahası içerisine doğru kafa vuruşu geldi. Top ağlarda. 13. dakika top ağlarda 1-1'lik eşitlik var Doğukent'te.
Benzer.
Yunus Emre baktı arkadaşlarına. Arkaya doğru kafa vuruşu geldi. Yine Hakan Canbazoğlu.
Golün benzeri ya.
Arda. Bir önce Yazcan tek pas çok başarılı. Ceza sahası içerisinde orta ters vuruş. Korner. Mesut yerden seken top. Şimdi el beklentisi yok. Onur'un temasında bir el beklentisi vardı. Onur. Ters tarafta Yunus Emre'nin koşusu var. Yunus Emre'ye doğru. Yunus Emre düzeltti. Savunma araya girdi. Yüksel Kayalp. Eren şimdi Cihangir gol. Cihangir dakika 44. Eskişehirspor 2-1'lik üstünlüğü sağlıyor.
Çok rahat attılar ya.
Berbat bir gol ya.
Eren ve ilk 45 dakika bitiyor. Ve ikinci 45 dakika başladı. Hakkı İsmet baktı arkadaşlarına. Ortası karambol. Savunma uzaklaştırıyor. Kullanıldı. Arka direkt ve gol. Gol geliyor. Gol, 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 gol. Entegre Solar Elazığspor Mesut'un golüyle 2-2'lik beraberliğe ulaşıyor. Dakika 57. Entegre Solar Elazığspor 2, Eskişehirspor 2. Hakkı İsmet arka tarafa doğru. Karambol pozisyonu, Ömer vurdu yerden ama öncesinde alana doğru girdi. Şimdi pasını verdi. Oyun devam ediyor. Mesut Saray. Mesut'un ortası. Cihan Can Polat orada ama top gelmedi. Savunma. Top Entegre Solar Elazığspor'da kaldı. Bir orta daha, arka tarafta iki futbolcu. Ömer Faruk Sezgin de oradaydı. Dokunamadı, taç atışı Eskişehirspor'un olacak. Yazcan ceza sahası içerisinde Salih'in koşu yine. Salih, Salih, Fırat, şimdi Mesut ve karşılaşma bitiyor. Entegre Solar Elazığspor 2, Eskişehirspor 2.